Normal katı modellemeye başlayabiliriz. Şimdilik iç kapıları yapmayacağım. Sadece dışından görüntü almayı planlıyorum. O yüzden iç kapılara ihtiyaç duyarsak daha sonra hazır modeller kullanarak yerine oturtabiliriz. Ee, üst katı yapabilmek için önce bu katın tavanını yapmamız lazım. Bunun tavanı içinde e, ya da normal katın döşemesi içinde normal kat planını kullanmam gerekiyor. Line komutuyla e, normal kat planının en dış kenar çizgilerinden şöyle e, hızlı bir şekilde çiziyorum. Bu çizdiğim kapalı geometrik şekil zemin kat tavanı ya da normal kat döşemesi olacak. E, bunu neden normal kattan yapıyorum? Bu katta e, çıkmalar var. Çıkmaların hizası e, ancak buradan e, tam olarak tespit edilebilir. Şu şekilde döşemeyi hazırladım. E, push pull komutuyla bunu on beş santim yukarı kaldırdım. üç kere tıkladım ve grup yaptım. Şu köşeden tutup bu grubu e, çizmiş olduğum zemin katın üstüne oturttum. Şimdi kat yüksekliği iki yüz seksen sekiz santim olması gerekiyordu. Tape measure aracıyla ölçtüm. E, iki yüz seksen sekiz santimi gördüm şu an. Kat yüksekliğinde bir problem yok. Bakın burada terasın üstünün bir kısmı kapandı. Buraya balkon, e, gelecek. Şurada mutfağın olduğu yerde bir çıkma var. E, şuradaki oda, e, genişleyecek. Artı şurada girişin üstü bu şekilde kapatıldı. E, çıkma oldu. E, burada da banyo. Şuradaki W C genişleyip banyo oluyordu. E, bu şekilde çıkmaları da, e, görmüş olduk. Şimdi normal katı hızlı bir şekilde çizelim. E, bunun için rectangle'la şuradaki duvarları, şöyle kolonları her birini, e, kapalı yüzeyler haline getireceğim. Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra, e, şekli hide edip şöyle kesişim noktalarındaki çizgileri sileceğim. Bu şekilde bütün duvarları oluşturacağım hızlı bir şekilde. Yapacağım yöntem bu. Tekrar çizimi açtım ve hızlı bir şekilde, e, iç dış bütün duvarları rectangle'la kapalı yüzeyler haline getiriyorum.
Şimdi duvarları yükselteceğim. Kat yüksekliğimiz iki yüz seksen sekiz santimetreydi. Bunun on beş santim döşemeye gidecek. Demek ki iki yüz yetmiş üç santimetre kaldırmam gerekiyor. P harfine bastım. E, push pull'la iki yüz yetmiş üç santimetre yükseltiyorum. İlkine ölçüsü girdiğim için bundan sonra çift tıklayarak aynı değerde bu duvarları kaldırabilirim. Evet, duvarları bu şekilde kaldırdıktan sonra, e, pencere boşluklarının altına ve üstüne, e, kiriş ve parapet duvarlarını çizmem gerekir. Kapatmış olduğum, gizlemiş olduğum planı geri açtım. E, unhide all yaparak rectangle komutuyla pencere altı duvarı için şuraya bir dikdörtgen çizdim. Bunu doksan santim yukarı kaldıracağım. Şu an yüzeyin ters olduğunu görüyorum. Beyaz çıkmadı. Gri çıktı rengi. Kontrol tuşuna basıp, e, düz yöne çevirdim. Klavyeden doksan yazdım. Şu şekilde pencere altı duvarını oluşturdum. Kirişler ellilik. E, bunun on beş santimi döşemenin içinde kalıyor. Aşağıya otuz beş santim sarkıyordu. Şöyle rectangle'la yardımcı çizgiden bir dikdörtgen çizdim. Kirişi de şöyle pencerenin üstüne oturttum. Çizmiş oldum. Pencerenin üstünü kapatmış oldum. Yardımcı çizgileri ve şu kesişim noktalarında çıkan, e, fazlalıkları içeriden de aynı şekilde temizliyorum. Pencere yüksekliği yüz otuz sekiz yüz kırk sekiz santimetreydi galiba. Bakıyorum. Evet, yüz kırk sekiz santimetre. Şu an doğru. Burada banyo penceresi var. Şöyle duvarını çizdim. Ee, bunu da yüz altmış santim yapmıştık. Ee, zemin katta yüz altmış santim kaldırdım. Yine üstünde kiriş olacak. Şöyle pencere yüksekliği yetmiş sekiz, altında da yüz altmış santimetre duvar var. Şurada kolon vardı. O kolondan dolayı bu duvar kalın oldu. Yani ben kolonun dış hizasına kadar e, duvarı yaptım. otuz santim görüyorum. E, orası yirmilik duvar olacak. Bunu on santim içeriye şöyle almam lazım. İncelttim. Şu arada fazla bir çizgi var. Onu sildim. Üzerine şimdi kirişini yapacağım. E, kiriş için şöyle yapıyorum. Şöyle rastgele bir dikdörtgen çizdim buraya. Push pull'la bunu şöyle bu tarafa doğru aldım. Sonra dışarıya hizaladım. Sonra iç taraftan da e, basacağım. Şöyle Şu şekilde şunun hizasını aldım. Kirişi bu şekilde oluşturdum. Ve yüksekliği kaldı. Ayarlamadım. Şöyle fazla çizgileri de silelim. Yüksekliği de yandaki pencerenin altıyla bu pencere boşluğunun altını hizaladım. Evet, buraya da kirişi oturtmuş olduk. Yine burada aynı şeyi yapıyorum. Rectangle'la parapet duvarını çizdim. Kontrol tuşuna bastım. Buraya kadar hizalı dedim. Şu fazlalık çizgileri sildim. İçeride var mı silmemiz gereken bir yer? Yok. Bu tarafa bakalım. Evet, bunu da sildik. Sonra Rectangle'la üstünü kapattım. Bu şekilde içi kapanırsa o zaman yandan çizmek lazım. Bazen komple kapatabiliyor yüzeyi. Buraya ölçüsüz bir dörtgen çizdim. Altını da şuraya göre hizaladım. Evet. Ee, uygulayacağım yöntem bu. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Evet, bütün pencere boşluklarını e, ayarladım. Altlarına parapet duvarlarını yaptım. Ve bunu üç kere tıklayıp grup haline getirdim. Ve alıp doğru yere konumlandırıyorum. Şu şekilde. Evet, bunun köşesine oturttum. Evet, üst katımızı bu şekilde yapmış olduk. Ee, üstünü kapatacağım ama daha sonra önce şu pencerelere bir ayarlayalım. Şu e, ölçü aynı herhalde salondaki sürgülü kapı ile yatak odasında balkon açılan kapının aynı olduğunu düşünüyorum. E, Move'la bunu yukarıya kopyalayacağım. Önce seçtim. Move komutunu aktif hale getirdim. Yukarıya doğru Z ekseninde kilitledim. Yukarı ok tuşuna bastım. Kontrol tuşuna bastım ve bunu iki yüz seksen sekiz santimetre yukarıya aldım. Evet, yerinde farklılık var. Yeri kaymış. Kapı ölçüsü aynı belki ama yerinde farklılık var. Bir yerini ayarlayalım. Buradaki durumu görelim. Doğramanın orta noktasından kapı boşluğunun orta noktasına taşıdım. Evet, ölçüde farklılığımız var. Şimdi bunu nasıl e, düzelteceğim? Şöyle Stretch komutunu kullanacağım. Ne kadarlık bir fark var? Onu da bir tespit edelim. Şuraya kadar yirmi beş santim. Bunu yapabiliriz ya da şunu yapabiliriz. yirmi beş santim duvarı, hani projede farklılık olmasın, kapı doğrama ölçüsü aynı olsun dersek yirmi beş santim duvarı kısaltabiliriz. En pratik yöntemlerden biri bu. Ayrı ayrı doğrama ölçüleri çıkmasın. Bunların aynı hizada olması aslında görünüş açısından daha iyi olabilirdi. Şöyle bir tam karşıdan baktığımızda bakın böyle çarpık bir görüntü ortaya çıkıyor. Plana bir bakalım. Bunları biz aynı hizaya getirsek acaba e, ne olur? Şu çizdiğimi kapattım, hide ettim. Şu altı da hide edeceğim. Bu bununla birlikte aynı grupmuş. Şu grubun içine girip bunu hide edip baksam. E, şurada şömine var. Şömineden dolayı bu kapı sağa doğru kayamaz. Normal kat planına bakalım. Burada bir sıkıntı yok. Ee, normal kat planında balkonun kapısını e, salonun kapısıyla aynı hizaya getirebiliriz. Kapattım, katmanları geri açtım. Şu şekilde gizlediklerimi. O zaman e, bu salonun kapısıyla bunu aynı hizaya e, getirelim ve aynı ölçüye getirelim. Görünüş olarak baktığımızda daha düzgün bir görüntü ortaya çıkar. Bu duvarı ittiriyorum. Salonun duvarıyla aynı hizaya getiriyorum. Aynı şekilde buradaki duvarı da ittiriyorum. Aynı hizaya getirdim ve doğramayı da alıp şöyle grubun dışına çıkalım. Doğramayı da move komutu köşeden tuttum. X eksenine kilitledim. Duvarın köşesine tıkladım. Şimdi görünüşüne baktığımız zaman evet, aynı hizada olduğunda daha e, düzgün ve doğru bir görüntü, görünüş elde edeceğiz. E, daha önce çizmiş olduğumuz pencereleri e, zemin katta çizdiklerimizi burada kullanacağız. yüz kırklık pencere, yükseklik yüz kırk sekiz santimetre. Bakıyorum buraya. E, yüz kırk, bunun yüksekliği on santim daha kısaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, mutfak penceresi olduğu için şuradan bir ölçü alalım. Evet, yüz kırka yüz kırk sekiz, bunu kullanabilirim. Denizli ile birlikte aldım. Move komutuna <coughs> Move komutunu çalıştırdım. Kontrol tuşuna bastım. Dışarıya kopyaladım. Rotate komutuyla bunu doksan derece döndürüyorum. Şu şekilde move komutunu kullanarak aldım ve şurada X-ray ile açtım. Orta noktasına oturttum. Kapatıp kontrol ettim. Evet, sorun yok.
Bu odanın penceresi tamam. Şuraya bakıyoruz. Bunun ölçüsü nedir? yüz kırka yüz kırk sekiz. Alttaki pencereyi aynen alıp kopyalayabilirim. Şu şekilde. Buna bakalım. Ölçtüm. iki yüz santimetre. Alttaki de sanırım aynı. Bunu da bir görünüş olarak kontrol edelim. Pencereler aynı hizada mı? Bir görelim. Ön görünüşten baktığımızda evet, doğramalar aynı hizada. O zaman bunu da kopyalıyorum. Move, kontrol tuşu, duvarın köşesinden tuttum. Yukarıdaki pencerenin aynı köşesine bıraktım. Aynı şekilde tuvalet banyo penceresini de move komutu, kontrol tuşuna bas, köşeden tut, yerleştir. Aynı ölçüde bir pencere daha var. Kop, e, kontrol tuşuna basarak move komutuyla dışarıya kopyaladım. doksan derece bunu alıp döndürüyorum. Evet, yanlış eksende, mavi eksende döndürmem gerekir. Şöyle doksan dereceye kenetlensin. Evet, yeşil yandı. Kenetlendi. Orta noktasından tuttum. Move komutunu kullanarak şuradaki üst kenarın orta noktasına şöyle bıraktım. Şöyle bir bakalım, normal katta yerleşmeyen pencere, doğrama vesaire var mı? Şu an hepsi tamam. Şimdi şöyle e, yapacağım. Bunun saçak döşemesini de oluşturalım. Bunun için normal kat e, tavanını oluş, normal kat tavanını oluşturmak için zemin kat tavanını yukarıya kopyalıyorum. Kontrol tuşuna bastım. Aynısını yukarıya aldım. E, buna saçak yapmam lazım. Şöyle ellişer santim bütün yönlerden dışarıya çıkartacağım. Şu şekilde. Bir kez ölçü girdikten sonra diğer kenarlar için çift tıklıyorum. elli santimi buralara uyguluyorum. Şöyle hepsini dışarıya çıkartmış olduk. Evet. Üst katı modelledik doğramalarıyla birlikte. Bir tek burada balkon ve terasın korkulukları kaldı.